Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Enes. Bugün günlerdir, haftalardır çekmeye çalıştığım videonun farklı bir versiyonuyla karşı karşıyayız. Fizz oynuyorum. Karşımda kartuş var. Rabbim inşallah takım fidlemez. Biz bu takımın hani Fizz alıyorum, bot lane fidliyor. Fizz alıyorum, jungle fidliyor. Fizz alıyorum, top lane fidliyor. Ne zaman Fizz oynasam bir bokluk çıkıyor. Bakalım beş kişi fidleyince, dört kişi fidleyince tek başına taşınmıyor arkadaşlar. Adam az önce ya yemin ederim ekrana koyarım. Ha, bu ekrana koyarım. Biraz önce bir maç at. Top lane sıfır on iki, bot lane yalan olmasın iki on beş ya. Gel video çek ya. <laughs> Yemin ediyorum kafayı yiyeceğim ya. Gel video çek ya. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok abi. Neyse. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Umarım keyifli bir şekilde izlersiniz diye düşünüyorum. Fizz oynuyoruz. Fizz'den biraz bahsedeceğim. Biraz Fizz öğretmeye çalışacağım. Zaten biliyorsunuzdur. Ben de bildiğim kadarıyla size aktarmaya çalışacağım. Ben eğlenemezsem kusura bakmayın abi. <laughs> Tren yapacağız. Bana giren hepinize girecek. Yani videoya tıklıyorsan bana girirse sana da girecek yani. Bu kadar basit. Yani ümit ediyorum ki, ümit ediyorum ki kazanacağız. Ümit ediyorum ki ben bu videoyu yükleyeceğim. Akabinde kendimi yüksek bir yerden atabilirim arkadaşlar. <laughs> Yani haftalardır, günlerdir çekmeye... Lan oğlum dur. Lan oğlum dur. Şimdi bu böyle yapacak değil mi? Neyse sıkıntı yok. üç level olayım ben sana göstereceğim. Mallafatül Şakşaki'yi ben sana göstereceğim birader. Devam et böyle gitmeye. Sen devam et. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen oğlum. üç level olayım kafana şapalığa vurmazsam şerefsiz evladım. Tutuştur dahi atmadım lan. Basit oldu oğlum. Yani sen Fizz'in karşısına niye gidip şey alıyorsun ki birader? Saçmalık var yani. Başka bir şey değil. Neyse güzel. Güzel başladık. Gitmiş Fizz'in karşısına. Bir de yani ilk pick seçtim yani yani. Son pick falan seçsem adam al, kendisi gitmiş. Neyine güvendi acaba? Gelse şu an acaba o canlı keser miyim? Abartmayayım da. Şurayı iteyim. Hızlısından şurayı iteyim. Ama bir denerim ben bu agresifleşir mi? Oğlum bayağı vuruyor lan. Lan bir dön Q at lan şu adamı bir. Güzel. Şöyle bir güzel. Hasarımızı verdik ve çıktık. Bir kere daha buna giriş yaparsak keseriz biz bunu. Bota gidip o Kayn eşeğini kesebilir miyim acaba? Şöyle bir totem atayım da şuraya da bakalım. Enayi. Enayi.
Basit bir şekilde arkadaşlar. Kralı gelsin ya, kralı. Babası gelsin, beni kesemez şu an. Çok güzel. Ölmezsin değil mi lan? Amumu. Ulan amumu. Ulan amumu. Bu kadar basit. Ben verdiğim sözü bir tutayım. Ölmedi. Ama tekrar base'e gitmek zorunda. Demek ki demecim yetmiyormuş. Okey abi. Dön bakalım sen aslan parçası. Çok. Aha. Kay. Dön oğlum. Ultim var mı? Harikasın ya. Ya bu ya. iki sıfır oynuyorum anasını satayım. Çok iyi. Bir alırsam O P olacak. Güzel. O oraya giriyor. Okey. O onu alacak. Şimdi ben o, o onu alacak. Ben onu keseceğim şimdi. Bak izle. Olaya bak. Bak. Kes şimdi olayı kes. Çok güzel. Çok güzel abi.
İzle. Sıfıra karşı oynamam lazım. Güzel. Güzel. Şimdi bunu aldığımıza göre şunu satabiliriz artık ya. Bunu alalım. Tamam. Şimdi bu oyunu e, tutabilecek başka bir adam var mı? Şimdi karşı tarafta ona bir bakayım. dört dört, beş yedi, iki altı falan filan. Olabilir, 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 olabilir. Güzel, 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 güzel. Düşündüğüm gibi mi? Değil. beş beş. Şu an takım bence gayet iyi oynuyor. bir sekiz on iki. bir sekiz oynamasının sebebi de zaten çocuk on iki tane asist yapmış yani. Ona ben hiçbir şey diyemem. Çocuğun ölmesinden yana adam on iki tane asist almış yani. Güzel. O W'yu kullan birader hadi. Yüreğin varsa kullan bakalım. Kayn kardeş. O Kayn buraya gelecek. Ondan eminim. Ya oğlum. Sen ne yapıyorsun kanka? Peki. Hmm, peki. Aynen birader. Burada bir yerde yem olacaktı. Ben şu yemi alayım da. Problem yaşamak istemiyorum sonra.
Zhonya'm bitmedi hala ya. Bitseydi keşke. Aslında şu an bitmiş midir? Bitmemiştir. Oğlum sen niye böyle bir şey yaptın ki? Neden? Nasıl tutuluyorsun yani? Ups. Çok güzel ulti attın da birader. Ben çok geride kaldım bir tık sanki. Çok güzel öldü. Hayır ya. Sıfıra karşı oynayacaktım ya. Morgana ya. dörtte dört. Pentasını ben aldım çocuğun. Güzel. Pentasını ben aldım çocuğun. Çocuğun. Nasıl gidiyor arkadaşlar maç? Şimdi şunu bir satalım. Zhonya'm keşke olsaydı, ben oradan çıkacaktım ya. Yanlış girdim. Sıfıra karşı oynayacaktım ne güzel ya. Neyse on dörde bir oynuyoruz Allah'tan. <laughs> Zhonya'm vardı, basamadım ya.
Arkadaşlar bilmiyorum seyir zevki verebildim mi ya da e, oyun sizin için keyifli geçti mi? Ama ben epey keyif aldım, eğlendim. Zaten maçta da gördünüz. Elimize sağlık. Takımın eline sağlık. Gerçekten iyi oynadılar yani. Ama bu ölmekten daha çok asist aldırmaya baktı ve takımdaki herkes iyi oynadı. Mordekaiser'ın iyi oynadığını çok fazla düşünmüyorum ama gerçekten A D C ve support iyi oynadı ve jungle iyi oynadı. Elimize sağlık. Öpüyorum sizi.